Edinilen bilgiye göre Mudurnu yolu istikametinde seyreden Mustafa Ç. idaresindeki on dört B B üç yüz altmış sekiz plakalı marka minibüsle Abdullah Ç. yönetimindeki on dört N C yedi yüz on plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yola savrulan otomobil direğe girerken Mustafa Ç. idaresindeki minibüsle devrildi. Direğe çarpan otomobilin sürücüsü Abdullah C. araçta sıkışarak yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri alırken, direğe çarpan otomobilde sıkışan Abdullah C. sıkıştığı yerden kurtarılarak ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.